Son sorumu soruyorum. Zafer Tokuş böyle yapıyor da.
Yok çünkü sen otuz, biz iki soru sorduk da onun için.
Ee, Sayın Cumhurbaşkanı ben adayım dedi. Israrla diyor ki e, Sayın Kılıçdaroğlu ya adaylığını açıkla ya adayı açıkla. Bugün gerçi dedi ki gel televizyon programına beraber açıklayalım dedi. Ya bu altılı masa Türkiye bekliyor. Yani herkes bekliyor. Ne zaman açıklayacaksınız? Yani niye açıklamazlar veya ne zaman açıklar? Bu strateji tabii. Yani sizin e, oturduğunuz, plan yaptığınız bir plan var ama Türkiye'de bunu bekliyor. Ne zaman açıklayacaksınız? Nasıl olacak?
Türkiye seçimin bir an önce yapılmasını bekliyor. Türkiye'de açlık var, yoksulluk var. Türkiye yönetilemiyor. Dış borç artmış. Eğer Tayyip Erdoğan gerçekten bütün bunları görüyor ve iki ay sonra seçim var diyorsa yarın adayımızı açıklarız. Tayyip Erdoğan'la ilgili biz ona söyledik, aday mısın değil misin dedik. Bize dedi ki ben dedi adayım dedi. Bize cevaben söyledi. Ama bizim dediğimize o söyler ama onun dediğine biz istediği tarihte adayımızı açıklamak zorunda değiliz. Onun için biz yeri, zamanı, seçim tarihi geldiği zaman adayımızı açıklarız. Ama altılı masanın hiçbir sıkıntısının olmadığı şey aday. Yani hiçbir sıkıntısı yok adayda. Neden? Altılı masa kimi gösterirse göstersin Tayyip Erdoğan yapılan Türkiye'deki bütün anketlerde yeniliyor. Kimi aday gösterirse göstersin.
İsim önemli değil yani.
Türkiye'deki bütün anketlerde. Bana getirin bütün anketleri. Tamam mı? Recep Tayyip Erdoğan kazanamıyor. Onun için Recep Tayyip Erdoğan kimin aday olacağını merak etmesin. Biz kimi aday gösterirsek gösterelim kaybedecek.
Peki şöyle bir soru sorayım.